Evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mescide giriyor ve bir adamın dua etmesine şahit oluyor. Onun sözlerini, dua etme şeklini tasdik ediyor ve Allah Azze ve Celle'nin onun duasına karşılık vereceğini söylüyor. Tabi bu dua neden kıymetli kardeşler? Şunu söyleyebiliriz. Bu dua şundan dolayı kıymetli. Çünkü bu kişi Allah Azze ve Celle'nin ismi azam olan isimleriyle Allah'a yaklaştı. Onu tevessül etti. Onu aracı kıldı. Bu da bize şunu gösteriyor ki demek ki bizlerin de duaya başlamadan önce Rabbimizi övmemiz lazım. Güzel sıfatlarıyla övmemiz lazım. Yani dualarımızın Allah Azze ve Celle tarafından kabul edilmesini istiyorsak buna dikkat etmemiz lazım. Buradaki ismi azam neydi? Allah'ın en büyük isimleri. Bu isimlerle dua edildiği takdirde Allah'ın geri çevirmeyeceği isimler. El-Ahad, Es-Samed, Lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bu şekilde Allah Azze ve Celle'yi bu şekilde överek isteyeceğini istemiş oldu. Çünkü Allah Azze ve Celle bunu seviyor. Çünkü bu tevhide delalet ediyor. Aslında bütün anlatılmak istenen mesele bu. Yani duadan önce bu kişi Allah Azze ve Celle'yi tevhid ediyor. Allah Azze ve Celle de tevhidi seviyor. Kendisinin tevhid edilmesini seviyor ve duasına icabet ediyor diyebiliriz. Ve tevhidin kardeşler duadaki gücünü de anlamış oluyoruz. Yani sizler Allah'ın zatı sıfatlarını ve isimlerini, güzel fiillerini bu şekilde zikrettiğiniz zaman demek ki tevhidin gücüyle Allah Azze ve Celle'yi güzel bir şekilde övüp Rabbinize yöneldiğiniz zaman bu duanın kabulüne vesile oluyormuş. Hani bazı kimseler birilerinden dua istiyor, şöyle diyor, böyle diyor ya. Ha, tevessül mü edeceksin? Al sana Allah Azze ve Celle'nin ismi azamları. Rabbine bu şekilde yönel. Samimi bir kalple yönel, isteyeceğini iste diyeceğiz. Üç, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tasdik ediyor adamın duasını. Şimdi adam ne diyor? Allahümme inni es'eluke, Ya Rabbim ben senden istiyorum. Ama isteyeceği şeyleri sıralıyor tekrar. Bi enni eşhedü en la ilahe illa ent. Şüphesiz ki senden başka bir ilah yoktur. El ahadu samedu. Ve sen ahadsin, sametsin. Ellezî Lem yelit ve lem yulet. Doğmamış ve doğrulmamışsın. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Ve senin dengin yoktur, mislin yoktur şeklinde Allah Azze ve Celle'ye bu şekilde ilticada bulunuyor. Bu hadisin başka bir lafzı var, benzer bir hadis var. Aynı benzer rivayetlerle adam dua ediyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam duanın sonunda diyor ki kat gufire leh, kat gufire leh, üç defa Allah bu adamı bağışladı, Allah bu adamı bağışladı, Allah bu adamı bağışladı diyor. Burası yine bizim için önemlidir diyebilirim ve Peygamber aleyhissalatü vesselam işte bu duayı tasdik ediyor. Ve dördüncü olarak şunu söyleyebiliriz ki bu gelen rivayetlerin ardı ardına gelmesi bize şunu ortaya koyuyor. Demek ki birden fazla isnat zinciri olduğu zaman, birden fazla senet olduğu zaman o hadisin ilimdeki güvenilirliğini ortaya koyuyor. Yani müellif bunları rastgele getirmiyor. Ufak tefek ayrıntılar getirerek burada bu lafız var, burada bu lafız var diye getiriyor.